Merhabalar, Minik Patiler Cenneti'nden herkese merhaba. Bir video çekmek istedim. Aslında canlı yayın yapmak istedim de bu sefer canlı yayın yaparsam tek yerde yapabiliyorum. Instagram'daki arkadaşlarım takip edemiyor. Instagram'da yaparsam Facebook'ta olmuyor. Bu yüzden ee, bir canlı yayın yerine bir video çekeyim. İki tarafta da aynı anda paylaşılsın diye. Bu videonun çekme amacımız ne? Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Aydın Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir mahkememiz vardı. O mahkeme ile ilgili sizlere açıklandım, açıklama ve bilgilendirme yapacağım. iki bin on dokuz yılında bana ait olan sahipli bir köpeği zorla alıp götüren Aydın Büyükşehir Belediyesi hakkında e, bir suç duyurusunda bulunduk. E, şahitlerimiz var alındığına dair, işte alınan yerde banka görevlileri, işte e, kahvede oturanlar, lokalde oturanlar, onları da şahit sunduk ve dava açıldı. İlk davaya geçtiğimiz günlerde girdik. Aslında bu video çok samimiyetine güvenerek sevdiğim e, bazı insanlar var. Barınakta çalışan bazı insanlar var. Barınak görevlileri. E, ve Türkiye'deki diğer barınaklardaki barınak çalışanlarına da hitabendir bu. Çok iyi niyetli ve onlar için çekilmiş bir videodur. Bunu bilmelerini rica ediyorum. Şimdi eğer bir köpek alınacaksa belediyeye şikayet gelir. Telefonla bir şikayet gelir ve o şikayet neticesinde ekipler yönlendirilir belediyece. Belediye ekipleri yönlendirir, ekipler gider o köpeği oradan alır. Sahipliyse alamaz. Hadi aldı diyelim. Aldı diyelim. O köpek oraya geldiği zaman barınağa sahipli ya da sahipsiz köpek barınağa geldiği zaman işleyiş kanunen şudur. Köpek alınır, kısırlaştırılır. İşte hani sahipli değilse kısırlaştırılır. E, aşıları yapılır. Yaklaşık on beş yirmi gün müta on beş yirmi gün içerisinde olur. Daha sonra sokağa bırakılır. Sahipliyse zaten hayvanı, hayvanın sahibi gelir onu oradan alır. Yani on beş yirmi gün orada kalması lazım en az. Ama benim köpeğim alındığı gün akşamına bizim köpeğimiz barınakta yoktu. Barınakta köpeğinizin akıbetini sorduk, sorduğunuz zaman mahallenizdeki ya da e, sahipli hayvanınızın ne olduğunu diye sorduğunuz zaman genellikle barınaklar e, canların akıbetini pek umursamadıkları için şu üç şeyi söylerler. Bir, sahiplenildi. İki, kaçtı. Üç, öldü. Lan nasıl ölür? İşte narkozu kaldıramadı, öldü. Yani bahane çoktur. Ee, kaçtı. Nasıl kaçtı? İşte arkadaşlar kapıyı açık bırakmış, kaçtı. Üç, sahiplendirdi. Kime sahiplendirdi? Özel bilgidir, veremez. Ulan benim köpeğim nasıl bilgi veremezsin? Benim mahallemdeki köpeği kanunen aldığın yere geri bırakman lazım. Bırakmıyorsun, suçluyorsun ve sahiplendiriyorsun ve bunun bilgisini vermiyorsun. Bu bir suçtur. Bu üçünü söylerler işgüzarlık yapan belediyeler. Bizim Aydın Büyükşehir Belediyesi de bunlardan biridir. Ee, çok böyle hani Bilgi alabilir miyim dediğiniz zaman da şöyle söylerler. Sana lan sana hesap vermek zorunda mıyım derler. Yani bizim Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde iş, işleyiş böyledir. Ha iki üç tane köpek bırakılır sokağa şeye, o vitrindir genelde. Yani aldığımız yere bıraktık bilmem ne, o iki üç tanedir ama yüz köpeğin en az doksan beşi yok olur, kaybolur. Hiçbir şekilde ulaşılamaz. Türkiye'deki birçok barınakta böyledir. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin barınağında da böyle işleyiş sürmektedir. Ve defalarca kez zehirlendiğinin videolarını paylaştık, anlattık, gösterdik fotoğraflarını. Bizim barınağımızda böyle. Biz bu yüzden benim köpeğim yüzde doksan dokuz nokta dokuz ya dağ başına attılar ya da öldürdüler. E o zamanlarda tartışma var mıydı? Tabii benim köpeğim olduğunu bilmeden aldılar. Bilseler dokunmazlardı onlar. Normal garibanın birinin köpeği olsa yine alırlar giderlerdi. Yani arkasında e, insanlar olan, destekleyen bir insanın köpeğini almazlar öyle. Yani ortalığa ses getirir diye, sıkıntı çıkar diye. Biz şikayetçi olduğumuz zaman zannediyorduk ki Aydın Büyükşehir Belediyesi çıkacak karşımıza. Aydın Büyükşehir Belediyesi şunu yaptı. Çalışan personeli, personelin birini önümüze attı. Dedi ki senin köpeğini bu aldı git, bana ne? Ya abi diyorum köpeği yani sen nasıl gelirsin? Seninle bir sıkıntımız yok ki bizim. Sana bu emri veren de bizim derdimiz. Ya dedi ben köpeği almam lazımdı. Aldım. Sahipli olduğunu bilmiyordum. Ee, ben görmedim tabii, şahitler var. Al, aldım ama bana bu emri veren Büyükşehir. Ben gelmezsem beni işten atarlar. Ben ne yapacağım? Adam da haklı. Kendince haklı. Ee, neyse mahkemeye çıktık biz. Şahitler var. Şahit, ben adamı tanıyorum. Çok barınakçı Mehmet abi çok iyi, düzgün bir adamdır. Böyle e, şöyle tek bir cümle söyleyeyim. Allah'tan korkan bir adamdır Mehmet abi. O gün mahkemeye önümüze koyduk. Büyük ihtimal tanıyorum diye onu koydular önüme. Dedik ki hakim bey, hani bu abi almışsa bile, bu abi almışsa bile ki ben şahitlere sordum bu değildi diyorlar. Bu abi almışsa bile yani bu adamın suçu yok. Bu adamın suçu değil. Suç bu adamı buraya gönderen, o makamlardaki emri veren en üstteki kişi çıkması lazım buraya. Yani garibanın birini buraya çıkartmışsınız. Göndermişler buraya dedim ben. Neyse şahitler çıktı geldi. Bu muydu? Değil. Hakikaten de değil çünkü. O gün o tarihte İncirliova'ya gelmiş ama akşam gelmiş. Gündüzden gelmemiş. Ne olacak? Ee, adam anlattı yani ben o akşamdan geldim. Gündüz olmuş olay, gündüz devriyesindeki arkadaşlar almış olabilir dendi. Hakim ve savcılık sahipli mi köpek dedi. Belgelerini çıkarttım ben, gösterdim. Onları da şey yaptı. En sahipli.
Davada beraatini verdi ve davayı kapattı. O arada da benim avukatım var, sevgili Pınar Cengizoğlu. Ee, Pınar abla hemen girdi, dedi ki tamam bu adamı affedildi, bu adam e, suçlu değil, bu adam almamış ama belediye arabasıyla kullanan, belediye üniforması olan, kapılarında Aydın Büyükşehir Belediyesi yazan bir araç alıyor. Resmi bir araç bu. Yani sonuçta Aydın Büyükşehir Belediyesi alıyor. Hakim Bey şunu söyledi. İdari mahkeme açılacak bunun için. Birincisi, bir ikincisi e, savcılığa şu emri verdi. Diğer çalışanların da ifadeleri alınacak ve o kişi bulunacak. Köpek alan kişi bulunacak. Savcılık bunu, savcılığa bunu söyledi hakim. Ve giderken şunu söyledi hakim, o Mehmet abiye, o barınak çalışana dedi ki dua et dedi, sen değilsin. En az beş yıl yiyecektin dedi. Bak bu en az dedi. Daha görevi kötüye kullanmak bilmem ne, bunları saymıyorum dedi. En az beş yıl hapis cezası yiyecektin dedi. Ve git o arkadaşlarına söyle, sahipli hayvana veya bir şeye alındığı zaman ve buraya geldikleri zaman o kimse o da bu cezayı alacak dedi. Ve o gün o kişi muhakkak çıkacak. Şahitler yani bu adam iki kişi verdi, bu ikisi aldı deyip Büyükşehir Belediyesi'nin barınağında çalışan o iki kişi o beş yıl, en az beş yıl hapis cezasını alacak. Ve buradan o barınak çalışanlarına söylüyorum. Topu size atacaklar. Ve sizi buraya, yani biz yapmadık bu adamlar aldı. Peki bu adamlara emri veren kim? Büyükşehir değil mi? Yani işin orası burası, siz mahkemeye çıktığınız zaman arkadaşlar, o barınak çalışanlar, arkadaşlar iyi niyetle söylüyorum, arkanızda kimse olmayacak. Ve hırsız damgası yiyeceksiniz. İnanın bana, hırsız damgası yiyeceksiniz. İşte ben emirle geldim bilmem ne, Mehmet abi de söyledi. Hakim Bey o bizi ilgilendirmez dedi. Bakın o bizi ilgilendirmez dedi hakim bey. Aldın mı aldın. Bitti. Köpek nerede? Köpek de yok. Bitti. Yarın bir gün oraya çıkacak olan barınak çalışanı arkadaş, benim köpeğimi alan o iki kişiye sesleniyorum. Siz de oraya çıktığınız zaman ben emirle geldim deseniz de hapis cezası alacaksınız. Devlet kadrolu olsanız dahi. beş yıl köpeğe mala zarar verme, hırsızlık bunlardan alacaksınız. Bir de görevi kötüye kullanmaktan açılacak dava hakkınızda. En az. Gördünüz mü? Topun altına nasıl sizi atıyorlar? Nasıl böyle hani biz yapmadık, bizim çalışanımız yaptı. Peki çalışana emri veren kim? Bizce ve hani bildiğimiz mantık nazarınca kim? Yukarıdakiler, emri verenler değil mi?
Sevgili barınak çalışanları, bu iş böyle olamaz bakın. Gariban her zaman ezilemez. Tamam, geldiniz aldınız, sahipli olduğunu bilmeden aldınız. Gerçekten işini ehliyle yapan, düzgün yapan e, insanlar da var içinizde. Çok sevdiğim abilerim, kardeşlerim de var. Oradan ayrılıp başka bölüme geçen çok sevdiğim kardeşlerim de var. O başınızdakiler sizin ne olacağı umurunda değil. Size ne olacağı umurunda değil. Bakın tekrar söylüyorum. Size ne olacağı umurunda değil onların. Siz emirle de gelseniz, yani yetkiyle de gelseniz hapse girecek olan, hırsızlık damgası yiyecek olan sizsiniz. Sizden sonra, yani siz, yani içinizden o iki kişi, kaç kişi varsa bütün barınak çalışanlarını biz göreve çağırtıracağız oraya. Bütün barınak çalışanlarını oraya dikeceğiz gerekirse. Yani o iki kişi bulunacak, şahitler diyecekler ki evet bunlar o iki kişi, onlar çıktıktan sonra, onlar hapis cezası aldıktan sonra sıra Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde idari mahkeme açılacak. Sonuna kadar da gideceğiz. Durum böyle arkadaşlar. Mahkeme ertelendi. Bütün barınak çalışanlarını, o hafta çalışanların hepsini oraya dikeceğiz. O hafta çalışanların hepsini oraya dikeceğiz ve onları kişi, o kişiyi bulacağız. Köpeklerin bir tane değil, bütün köpeklerin hakkını, e, bir tane can gitti ama bütün köpeklerin hakkını öyle bulacağız. Ve idari mahkemeden tek yani kişinin e, oradaki barınak çalışanının aldığı ceza da tabii ki çok ağır ceza olacak. Üzüleceğiz. Eyvallah da ama esas sıkıntılı konu şu, e, idari mahkemeden Aydın Büyükşehir alacağı ceza. Yani çok büyük para cezası alsa da pek umurumda değil. Ben sadece sahipli bir hayvanı çalınmasından dolayı ceza almasını isteyeceğim. Benim tek derdim o. O damgalansın bana yeter. Tek derdim o damgasını yesin Aydın Büyükşehir İdari Mahkemesi'nden bana yeter. Şimdi Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne biz iki tane daha dava açıyoruz. O davalar neler? Ee, bundan iki bin on sekiz yılında olması lazım. Söke Barınağı'nda e, köpeklerin hali rezil rusvaydı böyle. Ölmüş köpeklerin videolarını paylaştım ben. Aydın Büyükşehir Belediyesi benim hakkımda o köpekler e, pardon dedi ki dava açtı bana. Hani şikayetçi oldu. Şikayet nedeni burası bizim barınağımız değildir. FIRAT Sert iftira atıyor diye. Ben ispatladım savcılıkta burası Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne ait Söke barınağıdır diye. Ispatladım, kavuşturmaya yer yoktur çıktı. Oradan bir hani üstüme iftira attıkları için. Şimdi bir tane daha dava açıyorum. İkincisi davada dedi ki Aydın Büyükşehir, evet burası bizim barınağımız ama köpekler ölmedi, uyuyordu. Ben de savcılığa dedim ki bunlar geçtiğimiz zaman da burası bizim barınağımız değildi diyorlardı. Yalan söylüyorlardı. Ben bunu ispatladım. Şimdi Ölmüş köpekler uyuyorlar diyorlar. Orada da köpekleri böyle sallıyoruz böyle. <laughs> Öldüğüne dair. Arkadaşlar sallıyorlar. Bakın dedim, bu da yalan. Ondan da beraat aldım ben. Şimdi iki defa üstüme iftira atmaktan Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne iki ek dava daha açıyoruz. Yani bu savaş hiç bitmeyecek. Ne zamana kadar bitmeyecek? Tekrar söylüyorum. Fırat Bey çok uğraşıyorsunuz diyorsunuz ya. Bakın bu savaş ne zamana kadar bitmeyecek? Aydın Büyükşehir sokakta uyuyan köpekleri, hiç kimseye zararı olmayan köpekleri öldürmeyi bıraktığı güne kadar, barınaktaki köpekleri öldürmeyi bıraktığı güne kadar bu savaş hiç bitmeyecek. Ben her zaman ama her zaman konuşacağım. Ha Fırat Bey çok konuşuyorsunuz, çok söylüyorsunuz, çok şey yapıyorsunuz. Evet, çok konuşuyorum. O hayvanların ağzı dili yok. Ben konuşuyorum. Yapacak bir şey yok. Allah bana ağzımı vermiş, düşünce vermiş, fikir vermiş. O canların hakkında ben konuşuyorum. Ama ne zaman susarım? Öldürmeyi bırak, susarım ya, tüm mahkemelerimi de geri çekeceğim. Şu barınakta çalışanlar hayvansever olsun. Bütün mahkemelerimi geri çekeceğim. Ben bir şey istemiyorum. Para istemiyorum, pul istemiyorum, ne bileyim iş istemiyorum, mama istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum Büyükşehir'den. Tek bir şey istiyorum Özlem Çerçioğlu. Öldürme, ağzımı açmayacağım. Bak öldürme, hakkında Ö harfi bile yazmayacağım. Bana her türlü ithamı bulundunuz. Ben gene sesimi çıkartmadım ama ben her söylediğimde ispatladım. Her yaptığınızı da ispatladım. Sizin hayvan sevmediğinizde, belediyenizin hayvan sevmediğinizde ben sizi Türkiye'ye duyurdum. Ve duyurmaya da devam edeceğim. Devam etmemi istemiyorsanız öldürmeyi bırakın. Barınakta hayvanseverleri çalıştırmaya başlayın. Ve o barınağın ruhsatsız yerini kapatın. Hani zehirleme yaptığınız, öldürme yaptığınız yer var ya, orayı da kapatın. Bu kadar ya. Barınakta alet, edevat olsun. Hayvanseverler çalışsın, öldürme. Bir başka bir şey yok. Sokaktaki köpeklere uyuyan, zararı olmayan köpekleri öldürme. Bu kadar, ağzımı açmayacağım. Tek istediğim bu ya. Ne para istiyorum, tekrar söylüyorum. Ne, ne mama, ne mal, ne mülk, ne iş. Hiçbir şey istemiyorum. Ama o zamana kadar savaşa devam. Zalimin karşısında susan dilsiz şeytandır ve susmayacağım. Bir Fırat Sert gider, bir Fırat Sert daha gelir. Emin olun. Ben Fırat Sert, hayvansever. Sizlere minik patiler cennetinden sesleniyorum. Dik durun, pes etmeyin, savaşın. Görüşmek üzere.